Merhaba gençler, olasılık 1 testindeyiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Bir A kümesi verilmiş. Bu kümenin elemanlarının her biri küpün ayrı bir yüzeyine yazılıyor ve ardından küp iki defa atılıyormuş. Buna göre küpün üst yüze gelen sayıların çarpımının pozitif olma olasılığı kaçtır diye soruyor. Şimdi öncelikle şu çarpımının pozitif olması için ne gerekiyor? Ya üste gelen sayıların pozitif ya da negatif olması gerekiyor. Bu duruma göre karar verelim. Şimdi önce pozitif kaç sayımız var? 2 tane pozitifimiz var. 3 tane de negatifimiz var. Şimdi pozitif gelme ihtimali ilk attığım zaman pozitif gelme ihtimali 2 bölü 6. 2 tane pozitif sayımız olduğu için. Yine aynı sayıda gelebileceği için ikinci attığımız küpün de üst yüzeyi 2 bölü 6 ihtimalle yine pozitif gelecek. Negatif gelme ihtimallerine bakarsak 4 bölü 6'ya pardon 3 tane negatifimiz vardı. 3 bölü 6'ya 3 bölü 6. Bunlardan ne yapıyoruz? Toplayacağız bunları ayrı ayrı hesaplayıp. Şimdi 4 bölü 36 ile 9 bölü 36 toplamı da 13 bölü 36 yapacak. Bir torbada 2 sarı, 3 mavi ve 4 kırmızı top vardır. Torbadan rastgele 3 top çekiliyor. Buna göre 3 topun da farklı renkte olma olasılığı kaçtır diye soruyor. Yani 2 sarı, 3 mavi, 4 kırmızımız var. Şimdi bizden bu şekilde mesela sarı, mavi, kırmızı olacak şekilde. Bakın bir sıra belirttim ama bunun sırası bu şekilde olmayabilir. Ya da mavi, sarı, kırmızı gibi. Tek tek yazmayacağız. Şimdi bu mavi, sarı, kırmızı yani bu üç rengi kaç farklı şekilde sıralayabiliriz? Hepsi birbirinden farklı olduğu için 3 faktöriyel kadar sıralama yapabiliriz. O zaman bir tanesini hesaplayacağım. 3 faktöriyel yani 6 ile çarpınca istediğimiz sonuç gelecek. Şimdi ilkinin sarı gelme ihtimali 2 sarı vardı. Toplamda da 9 tane var. 2 bölü 9. Şimdi torbadan bir tane aldığım için o zaman top sayım, torbadaki top sayısı 8 oldu. Mavi gelme ihtimali 3 bölü 8. Bir tane daha top aldığım için 7 topum kaldı. Kırmızı gelme ihtimali de 4 bölü 7 çarpı ne demiştik? 3 faktöriyelden de 6 gelecek. Bu işlemi yaparsak yukarıda 2 çarpı 3 çarpı 4 bir de 6 gelecek. Alt tarafta da 9, 8, 7. Sadeleştirmeleri yapalım. Şu 2 ile 4'ün çarpımı 8'i. 3 ile 6 18 yapacak. 9 ile sadeleştirirsek üst tarafta bir 2 kalacak. O zaman cevabımız 2 bölü 7 olmuş olacak. Tabii isterseniz bu hesabı kombinasyonla da yapabilirsiniz. Ve kombinasyonu da göstereyim. Üsttekiyle benzer olsun diyerek bu şekilde göstermiştim. Mesela 3 tane top çekiyoruz. 9'un üçlü kombinasyonu. Bu seçimleri kaç farklı şekilde seçebiliriz diyerekten bir tane sarı istiyorum. İstediğim durumlara geldik. Bir tane mavi istiyorum. Bir tane de kırmızı istiyorum.
İşte bu da bize istediğimiz cevabı verecektir. 2 çarpı 3 çarpı 4 bölü 9'un üçlüsü. Bakın bu 3'ler şu 9'u götürecek. 2 ile yukarıdaki 2 ile 4 8. Burada bu 2 de yukarı paya gelecek. 2 bölü 7 sonucuna ulaşmış olacağız. Şimdi üçüncü soruya bakacak olursak. Bir torbada 2 sarı, 3 mavi ve 4 kırmızı top vardır. Torbadan rastgele 3 top çekiliyor. Üçüncü topun kırmızı gelme olasılığı kaçtır? Şimdi burada aslında ilk iki topun ya kırmızı, mavi ya da sarı gelme ihtimali üzerine konuşmadığımız için aslında ilk iki topun ne geldiği önemsiz. Yani üçüncü topun direkt kırmızı gelme ihtimali ilk topun kırmızı gelme ihtimaliyle aynı ya da ikinci topun kırmızı gelme ihtimaliyle aynı. Yani aslında kaç tane kırmızımız var? 4 tane. Toplamda 9 tane olduğu için 4 bölü 9 ihtimalle üçüncü top kırmızı gelecektir. Şimdi dördüncü soruya geldik. Şekilde verilen doğrular üzerinden seçilen 3 nokta birleştirilerek üçgenler oluşturuluyor demiş. Buna göre oluşturulan üçgenlerden seçilecek olan birinin bir köşesinin C olma olasılığı kaçtır? Şimdi gelelim tüm üçgenleri yazalım. Nasıl yazabiliyorduk onu? Şimdi iki farklı şekilde yapabiliyorduk ama ben direkt tüm durumu yazıp yani 3 tane nokta seçip üçgen olmayanları çıkaracağım. D1'den seçtiğim 3 nokta üçgen olmayacak. Ya da D2'den seçtiğimiz 4 noktadan 3 tane seçersek bu üçgen olmayacak. Bu şu an üçgen sayısını yazdık. Üçgen sayısı. Peki C noktası olmasını istiyorsak C'yi alalım. O zaman geriye 2 noktamız kaldı. Ya D1'den bir tane alacağız. Bunu da tüm durumdan istenilmeyen durum yapabiliriz ama artık D1'den bir tane alarak yapalım. Yani 2'nin birlisi diyelim. D2'den de bir tane alarak yapalım. Bu şekilde sayalım bu sefer. Artı ya da D1'den hiç bir tane aldığımız için, C'yi aldığımız için D2'den de direkt 2 tane alarak da hesaplayabiliriz. Şimdi bu hesaplamayı yapalım. 7'nin üçlüsü 35 yapacak. 3'ün üçlüsü 1, 4'ün üçlüsü 4 yapacak. Şimdi 2'nin birlisiyle 4'ün birlisini çarptığım zaman 8, 4'ün ikilisi de 6 yapıyor. Yani 34, 14 bölü 30 değerine ulaşmış oluyoruz. Sadeleştirince de 7 bölü 15 sonucu gelecek. Şimdi 5. soruya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 sayısının rakamları yer değiştirilerek yazılabilecek tüm 5 basamaklı sayılar birer karta yazılıp bir torbaya atılıyor.
1, 2, 3, 4, 5 ile yazabileceğimiz tüm 5 basamaklı sayıları yazıyoruz. Yerlerini değiştirerek. Yani özdeş, yani aynı sayılardan olmadığı için direkt o zaman 5 faktöriyel tüm durum diyebiliriz. Torbadan bir kart çekildiğinde kartın üzerindeki sayının 12 ile başlayan bir sayı olma olasılığı kaçtır? Şimdi tüm durumumuz 5 faktöriyel, yani 120. Önce onu yazayım. Şimdi 12 ile başlayan diyor. Yani ilk iki basamağımız 12. Geriye 3 tane kaldı. Burası da geri kalan sayıları sıralaması, yani 3, 4, 5'in sıralaması 3 faktöriyel olacak. O zaman 6 tane de istediğimiz durum var. O zaman cevabımız sadeleştirdiğimiz zaman 1 bölü 20 olmuş oluyor. Şimdi 6. soruya gelecek olursak. Birim karelerle oluşturulmuş şekildeki tüm dikdörtgenlerin bir tanesi seçildiğinde seçilen dikdörtgenin boyalı bölgeyi içine alan bir dikdörtgen olma olasılığı kaçtır demiş. Burada önce tüm dikdörtgenleri hesaplayacağız. Üst tarafı biraz sileyim. Önce tüm dikdörtgenleri hesaplarken ne yapıyorduk? Dikey doğrulardan seçiyorduk. Şimdi dikey doğrulardan seçersek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'nin ikilisi. 2 tane de yatay seçeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 olacak. 5'in ikilisi. Yazdığımız tüm dikdörtgenler olmuş oluyor. Şimdi istediğimiz durum nasıl olacak? İstediğimiz durumda da bakın bu mavi boyalı bölge içine almasını istiyorsak o zaman seçtiğimiz dikey olarak seçtiğimiz bir doğru bu 3 tanesinden biri. Diğer bir tane doğru da sağdaki 3 tanesinden biri olacak. Yani bir tane buradan seçeceğiz. Bir tane de buradan seçeceğiz. Sağ tarafında kalacak şekilde böylelikle arada kalmış olacak. Yani 3'ün birlisi, sağ tarafta da 3'ün birlisi. Şimdi aynısını yatay doğrular için yapıyorum. Bakın burada üst tarafta kalacak 2 tane var. 2'nin birlisi. Altta kalacak şekilde yine 2 tane doğru var. O zaman yine 2'nin birlisi olacak. Şimdi bu hesaplamayı yaparsak yukarıda kaç geliyor? Ya da sadeleştirirsek 3 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 2 olarak dursun. 7'nin ikilisi ne yapacak? 7 6 bölü 2 faktöriyelden 21 yapıyor. 5'in ikilisi bölü 2 faktöriyelden 10 yapıyor. Sadeleştirmelerimizi de yaparsak burada 3 ile sadeleşiyor, 7, 7 kalıyor. Bu bir tane de 2 daha, ikiler gitsin. İkilerden biri gitsin. Payda da 5 kaldı. Yukarıda pay kısmında 6, alt tarafta 35 yapacak. 6 bölü 35 istediğimiz olasılık.